Bunlar parayı nereye harcıyor acaba? Chaser ikinci ayımız kutlu olsun, hoş geldin. Kahve yapıp geliyorum. Dur ben de siz izleyin. Ben de bir Red Bull alıp geliyorum. 2 dakika.
Bu pisuarların arasındaki şey niye bu kadar aşağıda? Hani göz hizası şurada değil mi? Şuradan falan olması
Bir şey diyeceğim. Peçete nerede? Peçete nerede? Umarım siliyorsunuzdur.
Beni çek. Hayır, çıkar parayı ver paşam.
Bugün bizim
Chat bir şey diyeyim mi? Konfiteyi gördüm de. Konfiteyi gördüm de. Annem bu odayı görürse büyük ihtimal benim ağzıma sıçacak. Yani büyük konfeti yani gerçekten ağzıma sıçacak yani. Vallahi bir evet annem beni döver yani. Haklı kadın, haklı, bir şey diyemem, haklı. Param bitti, abone olamıyorum Begüm. La abonesin ya. Nasıl bitti? Arkadaşlar 28 Mart zam geliyor aboneler, haberiniz olsun. Oy.
çocuklarla bir tane PlayStation'a gittik işte, tuvaletim falan geldi, tuvalete gittim. Şu tuvaletin manzarasına bak.
Oha!
Yani şu köprüye bakın, harbi affedersin ama üşenmem, sabaha kadar sıçarım bu manzarada.
Vallahi doğru diyor yani.
Movies with my puppy.
Ne güzel manzara lan, evde böyle manzara yok. Kurban oldum. <laughs> Borcu ödemeyince kızlar. Mal amına koy. Aa, Mr. Beast. Yok, Mr. Beast değil, Mr. Bean. Hay Allah size. Mr. Bean, Mr. Bean. Kırmızı buzdolabı kadem bile abone olmuş. Yas Burakcan 3. kademe 3 abone olmuş. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Abla ay abi abi ne yaptın ya? Ayağına değdi.
ハロウィンのクッキーを作ろうとしたら、焼きすぎちゃった。
Aroma verdin. <laughs> Yeni ra.
Their mouth is camouflaged.
Yapmayın abi, küçük çocuk o.
Their mouth is camouflaged.
Yapmayın. Görüşürüz, sikeceğim.
Bak bura bak bak.
O ne lan öyle?
Tamam.
Tuğla mı?
Simitçi. Kolay gelsin abi. İki tanesi 10 lira olur mu?
Çıtır çıtır Cheetos mu yesem?
Aga be.
Dondurma mı?
Üniversite okuyup mu işsiz kalsam yoksa üniversite okumayıp mı işsiz kalsam?
Nasıl olmuş Ronaldo oğlum?
Süper Emiye teyze.
Ya işte.
Sarıldım, kuzum oğlum dedim.
Ya vallahi. Ya
Ne dedi? Ana demekmiş.
Bu kadın yerinde olmak.
Ya onu gördüm, ona dedim ki mami.
Tarla aldırır.
Mami. Bu ne lan?
Niye böyle şeyler yapıyor bu kız ya?
Titan çektiği çileyi Firavun halkına çektirmedi. Titan çektiği çileyi Firavun halkına çektirmedi.
Dolmalık Dilber.
Doğru bu arada. Hey 2005'im.
Hamsi hamsi style. Hamsi style.
Biz bunu bilirik.
Ula hamsi.
Uşaqlarımız da
En büyük de Sami.
Bizim oyunçularımız da bilirlər. Yəni Çox
Bileler.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı vuracağım.
Dilber evim barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun. Gelip de yanağımı sıkacağına hep canımı sıkıyorsun.
Çok iyi yapmışlar.
Bir hoşuma gitsin gidişe gidiş. Biz bizi seveni sevmemişiz.
İyi yapmış.
Nerede vefasız, nerede hayız. Bulmuş kalbe getirmiş.
Bu ne lan böyle? Ah! Abi mal mısın?
Çara basmayanın götünü s**eyim, abone olmayanın amına koyayım. Devam.
Doğru.
Hepsi iyi marka şok.
Maalesef.
Arkada indirim rüzgarları esiyor.
Şok.
Arkada indirim rüzgarları esiyor. Tüp dolumu yapıyor musunuz? Abi Müslüm Baba affet çalar mısın?
Sıçtı. Sıçtı abi. 20. Oğlum yalnız kostüm çok iyi.
Balık ortasında
Kim demiş uzak mesafe ilişki olur.
başına buyruk bir imkansız var.
Oo lan.
Durup durup sana beni dolduracak.
Yenge.
Az önce ablanın biri dellendi. Bunu indirin indirin. Kadını attılar, köpek kaldı. <laughs> Helal Rafi. İnsanlık ölmüş.
Helal lan.
Brom sal, burası benim yerim. O kadar uzun böyle değil. Yoluna. La şaka. La gel gel tam gel.
Ay ne oldu kediye? Abi tutsana kediye, ne yapıyorsun? Yorulmuştur. Tasma taktığı için garipsiyor abi, ne yapıyorsun? Aa.
Anam.
Nasıl yaptı lan?
Oo, pes pembe. Oo, çok iyi kokuyor. İlginç bir kokusu var.
Со мной воюет сатана.
Selam İzmir.
Kars'tan selamlar.
Kars'tan selam.
Japonya'dan selamlar.
Japonya, çüş, çan, çünü, çüş, Japonya.
O ne lan öyle? He anladım ben. Ben anladım. Anladım. Ben anladım. Ben neden anladım? <laughs> Niye anlıyorum? Ben de anladım. Ben neden anladım? Benim halı saha görüntüleri.
I got it, baby, if you give it to me, I'll give it to you. As long as you want, you know.
Öyle mi lan? Abi ne yapıyorsun sen?
Falling in love.
All right, here we go. You ready? Oh, it's coming out.
Geliyor. Bizi atlayacak. Bizi atlayacak. Gözünüzü kapatın.
Element of surprise.
Doğru bu arada.
Hoş geldiniz.
Akıllı ol lan.
Harbiden CHP şey mi oldu?
Cheesecake. Yummy. It's wow.
Başarılı bir asker, devrimci bir devlet adamı. Kendi kaderini ulusuyla birleştiren bir adam. 1915'te Çanakkale'de İngilizlere tarihlerinin en büyük yenilgilerinden birini yaşattı. 1918 yılında Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilgi yüzü görmeden çıkan tek Osmanlı komutanıydı.
Marvel'dan daha iyi geçiş bu arada. Oha! Bu abla bizi siker. Helal olsun.
Merhaba, ben Ferit Katır Karakaya.
Bu ne?
Ben gaddar değildim. Ama ne yapayım?
Bakayım nasıl gelişmiş.
Kötü.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen.
Güzel geçiş. Dı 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 dı. Benim siyah poşet nerede? Benim burada bir yerde siyah poşetim olacaktı. Ben de.
Bayağıdır Noldu ki izlemiyorduk bir kendimize. Trevox 9. ayımız kutlu olsun. Eski modum.